Dün bir video paylaşarak, önce günaydın. Dün bir video paylaşarak kanal açtığımı duyurdum da desteklerinizi beklediğimi söyledim. Tabii şöyle yaptık. Bir söz vardı, şu vukuundan beterdir diye. Olay olmadan söylentileri <laughs> kötü şeydir. Ben de kendimi tanıtmadan video paylaştım. Hepiniz tanıyorsunuz. Eş dost zaten sağ olsunlar ama ben tabii desteklerinizi bekliyorum. Ünlü bir insan değilim. Öyle olunca da o abonelik şeyini birbirinize söyleyerek, işte burada tesadüfen rastlarsa düşüncelerimi paylaşmayı beğenirlerse umarım bir kanal açtık. Devam ederiz. Çünkü şöyle bir şey var. Bu yaşıma kadar geldik. 70'i devirdik. 4 kitap çıkardım. 3 ciltlikte bir yarı belgesel tarihi roman yazıyorum. 2 cildi bitti. 3. cildin ortasındayım. Onu üçünü bir bastırmaya çalışacağım. Önümde vakit yok o kadar yaş gereği. Onun için hepsini bir yapabilirsem, vakit varken, <laughs> ömrümüz varken öyle düşünüyorum. Kendimi hemen tanıtayım kısaca. Ben muhalif bir insanım. Kadın olarak elbette muhalifim. Erkek egemen toplumun olduğu sistemlerde din baskısının kadın üzerine yüklendiği ve onun üzerinden devam ettiği bir sistemde kadın olarak muhalif olmamak mümkün değil. Otomatikman <laughs> muhalifim ama sistem de dediğim gibi emekten, emekçiden, insan haklarından, eşitlikten yana değil. Din, dil, ırk ayrımı olan, birbirine ayrışan bir toplum içinde, bir sistem içinde muhalif olmamak da bir normal bir şey değil. Ben ona da muhalifim. Ben tamamen demokratik haklardan yana, insan haklarından yana, kadın haklarından yana, emekçinin, emekliden yana, halkların kardeşliğinden yana, barıştan yana bir insanım. Ben de bu sistemde muhalif diye keyfimden demiyorum. Öyle bir sistem yok. O zaman muhalifim. Bu sistem olana kadar da mücadele edeceğim. Sizlerden isteğim mümkün mertebe birbirinize önererek gelin hep birlikte bu kanalı biraz canlandıralım. Çünkü bu ülkede konuşacak çok şey var. Anlatacak çok şey var. Şikayetimiz de çok. Bunları birbirimizi destekle gündeme getirerek bir yerde kadar halletmeye çalışacağız. Mücadeleye devam edeceğiz. Dediğim gibi emekli bir işçi olduğumu söylemiştim değil mi? <laughs> Tamam. Efendim görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.